Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk nar çiçeğinin üzerine alt kısmını yeşil ipimle, üzerine de kendi rengiyle beraber sıralı giden, yapılış olarak da çok kolay, herkesin yapabileceği kolaylıkta olan e, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Daha önce benzer bir model hazırlamıştım. Şimdi birazcık daha değiştirerek bir model hazırlamaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği güzel bir model olacaktır. Hatırlatmalarımı yapıp modelimin yapılışına da geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abonelik ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olduktan sonra zil sesini de aktif ederseniz paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum ve desteğinizin devamını da getirirseniz çok sevinirim. Sizleri bekletmeden hemen bugünkü modelin yapılışına da geçelim. Şimdi modelimi hazırlamak için şöyle zürafamı ön hazırlık olarak yeşil ipimle yaptım. Üzerine yine yeşille ilerleyeceğiz. Zürafamızın içerisinden ipimi de üzerine koyup düğümümü atıyorum. İki tane başlangıcında zürafa yapıyoruz. Şimdi ikincisine geri geliyorum. Ve buraya düğümümü attım. Şimdi buraya pırpır yapalım. Ve buradan önündeki zürafaya indiriyorum. Ve yanına boş bir zürafa yapıyoruz ve bu arada kalacak. İkincisine geri gelerek yine içerisine pırpırımı yaptım ve dibine iniyorum. Bu şekilde zürafamızı yaptıktan sonra ikinci sıramızı fil dişi yaparak sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Çok kolay burası da görüldüğü gibi.
Bu şekilde kalan kısmını da hemen aynı şekilde ilerleyeceği için kamera arkasında hemen hazırlayacağım. Birazcık daha ilerletelim ve üzerinin kendi rengiyle, nar çiçeği rengiyle motifini yapmaya geçelim. Şöyle yeşil kısımla modelin alt kısmını hazırladık. Ve ana renk nar çiçeği rengindeki ipimi alıyorum. Ve ipimi şu indiğim kısma bağladım. Buraya minik bir pırpır yapıyorum. Üzerinden yukarıya düğüm atıp bunun içine pırpır yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyorum ve indiğim yerden düğümümü atıp tekrar içine ikinci pırpırımı yaptım. Buradan yine aşağıya iniyorum ve bir kez daha şöyle yukarıda düğümleyip içine pırpırımı yaptım. üç tane pırpır yaptım. Daha önce bunun benzeri olarak ikilisini yapmıştım. Şimdi buradan şuradaki pırpırın önündeki kısma bağlayacağım. Şöyle gergin bir şekilde bağladım. Ve yine üç tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıp bunun içerisine tekrar pırpırımı yaptım. Dibine alarak üç tane pırpırımı yeniden yapıp tekrar şuradan pırpırın dibine gergin bir şekilde düğümümü attım. Burada hiçbir renk değiştirmeyerek kendi ana rengimiz neyse onunla tüm yazmamızı geçiyoruz. Şurayı gergin yapalım. Bol yaptığımızda orası da bol duracaktır. O yüzden gergin yaparak daha güzel duracaktır. Şöyle kalan kısımları hemen ben kamera arkasında hazırlayacağım. Modelimi de hazırladıktan sonra en son görüntüsünü görerek kapanışımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle modelimi tamamladım. Çok güzel sıralı giden bir model oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan da izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden de abone olup zil sesini aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenler de kolaylıklar dileyerek bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.